Şuradan bir başlayalım bakalım. Evet, kalıcı yükselişler şöyle bir bakalım. Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Birazdan canlı yayınımız başlayacak. Bu arada videonun açıklama kısmında da Telegram adresimiz var. Dileyenler Telegram adresimize de katılabilir. Orada da alsat yaptığımız altcoin'leri, Bitcoin'in teknik analizini, son dakika haberleri, analizleri, her şeyi paylaşıyoruz. Arkadaşlar bugün laptop'tan canlı yayın yapacağım. Ses ve görüntüde bir problem var mı? Canlı yayın başladı diyelim. Ses iyi mi arkadaşlar? Ses iyi geliyor mu sizlere? Ses bir iki, ses bir iki, ses, ses. Çok iyi, süpersin hocam. Laptop'tan yayın yapacağım. O yüzden sağa sola pek fazla kaçmamayı düşünüyorum. Çünkü farem yok arkadaşlar. Fare olmadığı için yan sekmelere geçemiyorum. Sorularınızı cevaplayacağım. Genel olarak piyasa beklentilerimi söyleyeceğim sizlere. Ondan sonra ufaktan yayını kapatırım. Şöyle gelen arkadaşlar yayını beğenirse çok çok sevinirim. Daha fazla kullanıcıya ulaşmış oluruz. Hem de daha hızlı başlarız. Yanımıza hocam Beşiktaş ne yaptı arkadaşlar? Hiç konuyu açmayın sevgili dostlarım. Bakın tam unuttum dedim. Yayında hatırlatacaklar dedik. Psikolojim bozulmuş arkadaşlar zaten. Bir de Beşiktaş diyorsunuz bana. Kapatalım şu maç konusunu. Döner miyiz hocam? Ee, arkadaşlar genel olarak beklentim zaten gerçekleşti. Ee, biliyorsunuz Telegram adresinde çok güzel, özellikle altmış sekiz bin dolar bölgesindeyken B T C tarafı. Yani el, ilk olarak beklentim elli sekiz bin altmış bin civarı dedim. elli sekiz altmış arasında bir dönüş bekliyorum dedim. Pozisyon, potansiyel destek noktamız da elli dokuz bin üç yüz elli elli dokuz bin dört yüz bölgesinde aslında. Yani buralardan bir tur böyle altmış iki buçuk altmış üç bölgesine kadar yukarı, ondan sonra tekrardan bir düzeltme hareketinin piyasalar tarafına gelmesini bekliyorum arkadaşlar. Ya bu süreçte tabii ki de mala girmeyeceğim. Yani bir tepki hareketi gelecek ve geri çekilmenin gelebileceğini düşünüyorum. O yüzden pozisyon almayacağım ama dileyenler özellikle elli dokuz bin dört yüz elli dokuz bin bölgesinde potansiyel bir long açabilirler arkadaşlar. İşte oradan dediğim gibi tepki beklentim var. O tepki bittikten sonra da tekrardan, eee, geri çekileceğini düşünüyorum piyasalar tarafını. Yani altcoin'lerde pek fazla bir hareket gelmez arkadaşlar ama, e, dileyen işte Ethereum alabilir. Belki Ethereum'da şöyle üç bin yüz retestini görebilirsiniz. Ama genel beklentim dediğim gibi tepki yükselişi, ondan sonra tekrardan aşağı, e, beklentim var. Yani şu an hala daha indikatörler kötü arkadaşlar. altmış bin altı yüz bölgesine kadar zaten destek attığım bölgenin de aşağısında kapanış yapmış. Büyük ihtimal pazartesi de belki pazar günü de bir kademe böyle devam eder ama pazartesi ufak bir tepki hareketi görebilirsiniz piyasalar tarafında.
Buradan döner miyiz hocam? Daha demin söyledim zaten arkadaşlar. elli dokuz bin dört yüz civarında potansiyel bir tepki bekliyorum. İşte altmış üç bin dolar bölgesine kadar. Ondan sonra satışların elli iki bin kırk sekiz bin dolar bölgesine kadar devam etmesini bekliyorum. Telegram'da zaten analizini yaptım arkadaşlar. Telegram'a katılın. Bakın yan sekmede var zaten Telegram adresi. Ücretsiz. Ee, oradan bakabilirsiniz. Beklediğiniz alt hedef neresi? Beklediğim alt hedef B T C tarafında elli iki kırk sekiz bölgesi arası dip onayının geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. O bölgelerden artık yavaş yavaş altcoin'lere, işte ufak çaplı B T C tarafına, e, Ethereum tarafına giriş bekliyorum. Çünkü ben bu yükseliş dönemini aslında Ethereum'un dönemi olacağını düşünüyorum. Özellikle sürekli vurguluyorum zaten. Telegram adresinde de aynı şeyleri söyledim sizlere. Ethereum'da ciddi bir yükseliş bekliyorum. Kısa vadede bakın şu an kaç dolarlarda Ethereum iki bin dokuz seviyesine kadar gevşemiş. Kısa vadede altı yedi bin dolarlar bekliyorum arkadaşlar ben Ethereum tarafında. O yüzden biraz daha portföyünüzü böyle yoğun olarak Ethereum bazında dizin dostlarım. B T C'nin bin dolarlık bin beş yüz dolarlık tepki hareketlerine Ethereum belki yüz elli iki yüz dolarlık tepkiler verecek önümüzdeki dönemlerde. Yani aslında B T C'nin E T F'si ile Ethereum'un E T F'si arasında pek bir fark yok arkadaşlar. Hani E T F geldikten sonra işte B T C kırk dokuz binden otuz dokuz bin dolara düştü. otuz dokuzdan nereye gitti? yetmiş üç bin dolar bölgesine gitti. Aslında şu an Ethereum'da aynı şeyleri yaşıyor. Evet, ciddi bir düzeltme verdi. Ethereum tarafı yaklaşık üç bin sekiz yüz bölgesinden, üç bin yedi yüz bölgesinden iki bin dokuz yüz bölgesine kadar bir gevşeme geldi. Ama bu gevşeme çok sert bir şekilde özellikle B T C tarafında gördüğümüz V tipi toparlama arkadaşlar Ethereum tarafında da kısa vadede gerçekleşecektir. O yüzden hani biraz daha portföyünüz, örnek veriyorum yüz yüz yirmi bin doların üzerindeyse yoğun olarak Ethereum bazlı çalışın. Ama biraz daha böyle beş bin doların altı bin doların altındaysa arkadaşlar benim hadi Ethereum alacağım bölgeden ya da B T C alacağım bölgeden oralarda size birkaç tane altcoin önereceğim. Dileyenler onlara girebilir ama yüklü portföyü olanlar arkadaşlar altcoin'lere pek fazla bulaşmasın. Ethereum bazlı devam edin çünkü kısa vadede ben Ethereum tarafında iki x'lik bir yükseliş bekliyorum. Şu Ağustos konusunda sürekli soruyorsunuz. Ağustos'ta beklentilerim stabil. Ben altcoin'lerde bir dönüş B T C tarafında çok güzel bir yükseliş geleceğini düşünüyorum. Hala da beklentim stabil. Ağustos ayında rally başlayacak arkadaşlar. Ne olursa olsun bu görüşümün halen daha arkasındayım. Ee, devam ediyorum. Altlara tepki ne zaman? Altlarda tepki ne zaman başlar? Ya şu anlık dediğim gibi, e, bir elli dokuz bin dört yüz benim için önemli bir destek noktası, hem gap bölgesi arkadaşlar. Potansiyel bir tepki o bölgeden alabiliriz. Keza almış da görünüyoruz B T C tarafında. Hani pazartesinin açılmasıyla birlikte belki bir altmış üç bin, altmış dört bin civara doğru bir tepki hareket, ondan sonra tekrardan satışların devam edeceğini düşünüyorum.
Hocam alım için iki haftamız mı var? Ya iki haftamız mı var? Bugün ayın kaçı? üçü arkadaşlar. Yani beklentim gerçekleşirse yani on beş on altısına kadar, hatta ayın yirmisine kadar e, dominansta bir altmış iki hareketi bekliyorum arkadaşlar ben. altmış iki hareketinin gelmesiyle birlikte büyük ihtimal ben artık yavaş yavaş piyasalara damlayacağım. Hani zaten senelerde söylediğim şey sizlere neydi? altmış iki altmış üç bölgesinde ben yavaş yavaş altcoin'lere girmeye başlarım. Oralar benim alım bölgem olur demiştim. Hmm, İşte bu iki hafta içinde bu dominanslı sert bir atak, B T C tarafında sert bir düzeltme. Ondan sonra toplu bir kalkışma beklentim var. Keyifli arka-, akşamlar diyenler var. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Seste bir sıkıntı yok değil mi? Laptop'tan canlı yayın yapıyorum. Kulaklığım yanımda değildi. Farklı bir kulaklık, e, taktım. Ses boğmuyor değil mi siz arkadaşlar? Ya da kulaklarınıza zarar vermiyor. Zarar veriyorsa söyleyin, ona göre ayarlayayım sesi. Peki Ethereum iki x yaptığında B T C ne yapar hocam? Ya B T C biraz daha geri planda kalabilir arkadaşlar. Bir Ethereum bazlı bir rally görebiliriz. Ee, daha iyi bir performans bekliyorum. Yani diyorum ya bin dolarlık yükselişlerinde, bin beş yüz dolarlık yükselişlerinde normalde Ethereum yetmiş seksen dolarlık bir tepki veriyor. Ama bu sefer iki yüz dolarlık, üç yüz dolarlık tepki verebilir gibi bir tahminim var. Özellikle E T F hacimlerine de tabii ki de o süreçte bakacağız. Şu an bile E T F hacimleri çok iyi mesela Ethereum tarafında. O süreçte de iyi olacaktır. Yani B T C dediğim gibi otuz dokuzdan kısa vadede yetmiş iki bin dolara gitti arkadaşlar. Bu beş aylık süreçte Ethereum'da da hani ciddi bir kısa vadede ciddi bir yükseliş bekliyorum. Uzun vadede de sekiz on bin dolarları çok rahat bir şekilde gelip o bölgeleri tepe yapabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Ses iyi, güzel arkadaşlar. Sesin iyi olması ee, iyi. Hocam gelmesin. Ne? altmış iki gelmesin hocam. Bitcoin dominansı ya da U S D T dominansı o zaman kim bilir nereye gider? Yani gelsin, tüm acılar son bulsun arkadaşlar. Çünkü gelmezse büyük ihtimal ben altcoin sepetine girmeyeceğim yine. Yani her zaman söylüyorum, hedeflediğim bölge senelerdir, üç, üç senedir aynı şeyleri söylüyorum aslında sizlere. Ha, çok yaklaştık bu saatten sonra bakın elli yedi bölgesine kadar geldi dominans. elli yediyi de geçersek arkadaşlar büyük ihtimal kısa vadede altmış ikiler falan görülecek. İşte altcoin'lerde son bir satış tekli bir dalgası, dün anlattığım gibi beklediğim sert bir düşüş hamlesi altcoin'lerde belki yüzde otuz yüzde yirmi değer kayıpları. Ondan sonra da yavaş yavaş piyasalarda Covid benzeri bir toparlama göreceksiniz. Ethereum'un iki x yaptığında A R B Mina kaç olur sizce? Yani Ethereum'un iki x yaptığı bir bölgede tabanlılar, Ethereum tabanlılar, işte A R B olsun, O P olsun ya da L D olsun. Ya ben güzel p-, ayrışacağını düşünüyorum arkadaşlar. Evet, A R B şu an kimseye istediğini veremedi. Ee, ama önümüzdeki süreçte, e, bence güzel bir şekilde kar verecektir. Yani alıyorsanız bunları uzun vade alacaksınız. Bakın tekrardan vurguluyorum. Evet, şu an piyasalar düşecek, bir düzeltme verecek. Ee, yani ilk aşamada onlarda bir tepki hareketi beklemeyin arkadaşlar. İlk olarak büyük ihtimal Ether B T C gidecek.
Ee, Ether'in e, potansiyel olarak işte dört bin dolar üzerine atmasından sonra bir altcoin'lerde böyle daha ciddi, daha kalıcı yükselişler göreceğiz. Ee, sadece altcoin'lerde neyi beklemiyorum? Evet, ben Ağustos ayında sizlere rally'nin başlayacağını söyledim. Ee, bunun da hala daha arkasındayım. Altcoin'lerde daha sert düşüşleri görmeyeceğiz artık arkadaşlar. Düşüşler biraz daha sınırlı kalacak. Örnek veriyorum, şu an mesela altcoin'lere baktığınızda yaklaşık tepeden yüzde altmış yüzde yetmiş değer kaybı gördünüz ama e, önümüzdeki süreçte özellikle iki haftalık düzeltme sürecinden sonra altcoin'lerde hani değer kayıpları biraz daha sınırlı kalacak. İşte yüzde onlar, yüzde on beşler gibi değer kayıpları göreceksiniz. Böyle sert değer kayıpları o zaman beklemiyorum arkadaşlar. Ee, diye düşünüyorum. Alıma Ethereum ile başlayıp sonra altlara girmek mantıklı mı? Çok mantıklı bir hamle arkadaşlar. Yani portföyü dediğim gibi özellikle yüz bin dolar, işte elli bin dolar, hatta şöyle diyeyim elli bin dolar üzeri portföyünüz varsa yani onun yaklaşık yüzde altmış yüzde yetmişini zaten Ether'e sokmanız çok mantıklı olur. Çünkü Ether bir süre piyasadan pozitif ayrışacak. Altlar biraz daha geriden takip edecek arkadaşlar Ether'i. İşte iki x ya da yarım x, ne bileyim yüzde elli yaptığında arkadaşlar Ether'i satarsınız, yavaş yavaş altcoin'lere geçersiniz. Ya böyle bir hamle gerçekleştirebilirsiniz. Evet. Onun dışında Solana likit seviyem yetmiş altı gelir mi hocam? Arkadaşlar piyasa şey farem yok dostlarım ya. E, mouse'um yok. O yüzden e, altcoin'leri pek fazla sormayın. Genel olarak B T C ve Ethereum bazlı giderim. Solana'da gelir mi? E, bir bakacağım arkadaşlar. Şuradan Solana'da gelir mi yetmiş bölgesi? Yani çok zor arkadaşlar Solana'da yetmiş bölgesinin gelmesi. Ee, şu an destek bölgesi Solana'da yüz otuz yedi, yüz otuz yedi dolar kırıldığı zaman ikinci bir satış dalgası gelebilir. Maksimum düşeceği bölge yüz on, ee, hadi yüz diyelim arkadaşlar. Maksimum düşebileceği bölge yüz. Likit seviyem yetmiş diyorsunuz arkadaşlar. Yani oraya kadar da bir zahmet beklemeyin. Bir stop koymasını bilin şu altcoin'lere. E madem altcoin'leri longluyorsun, yine söylediğimi dinlemiyorsunuz. Altcoin'lere long short işlem açmayın. Çünkü hacimsiz oldukları için çok sert düşüyor diyorum arkadaşlar sizlere. Ama siz dinlemiyorsunuz. Ama bunda bak yüz otuz yedi dolar potansiyel destek bölgesi ve aşağısı kapanışlarda yüz on altı yüz on dolar gevşemesini görebilirsiniz. O yüzden biraz daha dikkat edin. Hani yetmiş doların gelebileceğini düşünmüyorum Solana tarafında. Çok değişik bir haberin gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Yani tekrardan ağının tıkanması gerekiyor. Ağının eklenmesi gerekiyor. Eğer böyle durumlar olursa, çok absürt bir durum olursa olabilir ama onun dışında arkadaşlar yani Solana tarafı o kadar düşeceğini düşünmüyorum. Şuradan bir Mina'ya bakayım. Mina'da benim alım yapacağım bölgeler arasına yavaş yavaş giriyor. Bu yeşil alan arkadaşlar, bu kırmızı alan Mina'da benim uzun vade hold yapacağım alan.
Hani piyasalarda beklediğim bir tepki yükseliş var. Özellikle elli dokuz bin dört yüz civarından altmış üç bin dolar bölgesine kadar beklediğim bir tepki hareketi var arkadaşlar. O tepki hareketinden sonra büyük ihtimal bu bölgelerde yavaş yavaş artık ben de e, şu Mina tarafına bir yatırım yapmayı düşünüyorum. M B U X tarafında güzel bir gevşeme var arkadaşlar. Mesela M B U X tarafı da benim önümüzdeki süreçte iyi performans beklediğim altcoin'ler arasında. Bunda da güzel bir alım yapmayı düşünüyorum mesela. E, baksanıza çok ciddi bir değer kaybı var arkadaşlar bu M B U X tarafında da. Yani mesela M B U X tarafı, Mina tarafı, onun dışında şu A R B tarafından da bir miktar alım yapacağım. E, İşte birkaç tane shitcoin düşünüyorum arkadaşlar. Bu shitcoin'lerde alım yapmayı düşünüyorum. Mesela G R T gelirse yapay zeka güzel potansiyeli var. Önümüzdeki dönemlerde iki dolar bandına kadar tekrardan yükselme potansiyeli var. Yeşil alan ya da benim alım bölgem sıfır nokta sıfır dokuz hatta on sent dediğim bölge arkadaşlar. İkinci bir satış dalgasında G R T'de değerlendirmeyi düşünüyorum. E zaten Ethereum beklentimi biliyorsunuz arkadaşlar. üç bin üç yüz üç bin dört yüz iken de iki bin yedi yüz bölgesi hatta zaten çizmişim arkadaşlar. Şu hareketi bekliyorum demişim bu bölgelerde. Ya şu an kademeli bir şekilde gerçekleşiyor. Bugün de Ethereum'da günlükte destek bölgesi kırılıyor arkadaşlar. Hatta dün kırmış bile. Ethereum tarafı. Beklediğim potansiyel band iki bin yedi yüz iki bin beş yüz arası. Yani şu bölgelerde Ethereum almayı düşünüyorum arkadaşlar. Ee, yani portföyümün herhalde bir yüzde altmış yüzde yetmişlik kısmı ben B T C olmaz büyük ihtimal. Ethereum'a e, bir hamle yapacağım. Çünkü dediğim gibi güzel devasa bir yükseliş bekliyorum ben Ethereum tarafında. Ya da kısa vadede V tipi bir toparlama göreceksiniz. Yani şu düşüşü göreceksiniz arkadaşlar. Ondan sonra tek mum şeklinde bir hareket başlangıcı olacak. E T F süreciyle birlikte çok yoğun FOMO vardı. Ethereum tarafında ciddi long pozisyonlar vardı arkadaşlar. Şu an onlar egale ediliyor. Şu an onlar bıktırılmaya, bezdirilmeye çalışıyor ama yavaş yavaş artık dönüş bölgemize yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Ee, değerli dostlarım, onun dışında ne bakabiliriz? Şöyle Enjin arkadaşlar. Yani bir sürpriz beklediğim altcoin'ler arasında şu an grafiklerim pek düzgün değil. Dediğim gibi farem elimde değil arkadaşlar. Farem olmadığı için bilgisayar faresiyle hareket ettiriyorum. Enjin tarafı da mesela on iki yirmi sekiz bölgesi tekrardan potansiyel alım bölgesi. Uzun vade alacağım, uzun vade değerlendireceğim projeler arasında Enjin'in böyle sert satış yemesinin sebebi zaten Coinbase'ten delist edilmesi ama Binance'da arkadaşlar listeli olduğu sürece, Binance'daki hacim Enjin tarafında olduğu sürece ben pek fazla bir problem çekeceğimizi düşünmüyorum Enjin tarafında da. Önümüzdeki süreçte tekrardan bir rally döneminde bir buçuk iki dolarlara hatta dipten on x yapma potansiyeli var arkadaşlar Enjin tarafının da. Onun dışında, onun dışında arkadaşlar şöyle başka ne var? Başka Casper'ı biliyorsunuz zaten. Casper'ın hayatı gitmiş. on beş sentlere kadar düşmüş. Uzun vade tutuyorum. Benim maliyet bölgemin bile aşağısına gelmiş Casper tarafı. B T C on beş bindeyken Casper arkadaşlar yirmi beş otuz sentlerdeydi. Baksanıza bu da yarı yarıya değer kaybı gerçekleşmiş. Yani hala daha tutmaya devam ediyorum. Geleceğin denti olarak bakıyorum ben buna da.
Evet. Genel olarak piyasada durumlar bunlar. Altcoin'lerimize bakmıyorsunuz diyorsunuz arkadaşlar. Bakılacak pek fazla durumu yok ya altcoin'lerin. Yani B T C'ye bakacağız. B T C'nin dönmesini bekleyeceğiz. Ondan sonra altlara yavaş yavaş hacim girecek. Mesela AVAX tarafı da on dört dolarlara kadar düşme potansiyeli var. AVAX tekrardan destek bölgesine girmiş. Özellikle yirmi bir elli bir bölgesi AVAX tarafında takip edilmeli arkadaşlar. Eğer alan egale edilirse on dört altmış üç bölgesine kadar bir gevşeme görebilirsiniz AVAX tarafında da. Uzun vadeli alım yapılır mı? E, yapılır tabii ki de arkadaşlar. AVAX'ta hmm, ciddi potansiyel olan projeler arasında. Yani tekrardan e, dönüş formasyonunu bence yakın zamanda verecektir. AVAX tarafı da şöyle baktığınızda yani en baba destek yirmi dolarda. yirmi dolar altı kapanışlar AVAX'ta biraz sıkıntı yaratır. B N B iyi gevşedi mi? B N B beş yüz yirmi üç pete. B N B diğer altcoin'lere göre biraz daha marketi tutan projeler arasında arkadaşlar. Yani diğer altcoin'lere göre evet marketi tutuyor. beş yüz yirmi üç dolarlarda tam olarak destek bölgesinde. Yani büyük ihtimal B T C'nin desteği kırmasıyla birlikte beş yüz yirmi bir önemli bir kale burada da beş yüz yirmi bir egale edilirse büyük ihtimal bunda da dört yüz elli seviyelerine kadar bir gevşeme göreceksiniz. Ee, onun dışında Alice'i almayı düşünüyorum. Alice benim sepetimde olacak projeler arasında. Şu an güzel bir dip hareketi gerçekleştiriyor. Bunda da büyük ihtimal bir elli beş altmış sentte bir alım düşünüyorum. Eğer piyasalarda beklediğim bir satış dalgası daha gelirse dominansın altmış üzerine gelmesiyle hepsi mokok olacak. Altcoin'lerde herkes kaçacak, biz gireceğiz arkadaşlar. Herkes altcoin'leri satıp biz alımlara başlayacağız. Evet. Hocam elli dokuz dört yüzden tepkide alsat yapılır mı hocam? O bölgede bir alım yapsam. Ya B T C tarafı için arkadaşlar önemli bir destek bölgesi. elli dokuz bin dört yüz bölgesi. Ben pek fazla güvenmiyorum. Ee, hani evet alıcılı bölge ama işte market maker alımları olabilir ya da gelince o bölge e, boşaltılabilir. Anladınız mı? O yüzden ben pek fazla güvenmiyorum. Ya alım yapıyorsan elli sekiz bin altı yüz altına bir stop atacaksın kısa vadede. Gelirse altmış üçte satarsın. Gelmezse elli sekiz altı yüzde stop olursun. Yeni alımlarını elli iki bin dolar bölgesinde yaparsın. Yani risk eşittir kazanç arkadaşlar. Ben pek fazla risk almak istemiyorum açık konuşmak gerekirse. Keza risk alırsam da dediğim gibi Ethereum'da alırım. Çünkü aynı hamleyi yapacaklar. Ee, yani genel olarak görüşüm böyle değerli dostlar. Bu arada üç yüz yetmiş yedi kişiyiz ama beğenilerimiz çok az arkadaşlar. Niye beğeniler bu kadar az dostlar? Şu beğenilerimizi biraz arttırabilir miyiz? Sizlerden rica ediyorum arkadaşlar, şu beğenilerimizi arttıralım. Burada zor şartlarda sizlere yayın yapıyorum arkadaşlar ama yüz yedi beğeni var. Ayıp gerçekten. Sepet hazır mı hocam? Sepet hazır arkadaşlar. Sepet uzun uğraşlar sonucu bir buçuk aydır bir uğraş veriyorum bu sepet konusunda. Yani hazır gibi.
Hazır gibi arkadaşlar, sadece işte düşüşü bekliyoruz. Yani çoğu olarak da doğru tahmin ettik aslında hep. Ee, indikatörler de bir miktar daha düşüşlerin devam edeceğini düş söylüyor bana. Şurada ben bir haftalık ya da aylık baza alacağım da aylığa nasıl alacağım burada, işte sıkıntı orada arkadaşlar. Burada aylığa nasıl alacağım? Şurada haftalık nerede? bir iki saat dört gün bir hafta yapayım şunu. Evet, haftalığı aldım. Güzel. Şimdi potansiyel beklediğim bant burası işte arkadaşlar. elli bin yüz elli altı bölgesi bak. Bu bölgelere bir iğne bekliyorum. Ya bu iğneyi de yeni söylemiyorum ama sizlere zaten altmış sekiz yetmiş K'dayken ben analizi yaptım sizlere. Hani düştü Mehmet Hoca bu iğneyi bekliyor demiyor. Yeni takipçiler belki vardır arkadaşlar. Benim hiç malım yok. altmış sekiz bölgesinde hepsini sattım ben. altmış sekiz yetmiş arasında. Zaten Ethereum vardı elimde. Ee, gönderdim. Potansiyel dönüş belgesi beklediğim alan burası aslında. İşte bu bölgelere bir retest, artık buradan V tipi bir toparlama hareketinin piyasalar tarafına gelmesini bekliyorum. Elimde hiç mal yok arkadaşlar. Tamamı sattım. Evet, fake atarsa kırk bine düşer. Yani kırk bine düşer mi arkadaşlar? Ee, kırk bine düşer mi arkadaşlar? Ee, kırk bine düşer mi? Güzel bir soru. kırk bine düşer mi B T C? Yani kırk sekize belki iğne gelebilir arkadaşlar. Yani o potansiyel bandım zaten kırk sekiz elli iki arası, benim dip beklediğim bölge orası. Ya ben ihtimal vermiyorum şu anlık. Ee, ihtimal vermiyorum. Ama kapanışlar gelirse e, o zaman değerlendireceğiz. Yapacak bir şey yok. Kapanışlar gelirse değerlendireceğiz arkadaşlar. Değerlendireceğiz. Rakamları böyle rahat bayağı isti, istinaden veriyorsunuz. Olumlu birkaç haber savaşın. Ee, Murat Bey, ben bu rakamları savaş var diye vermedim. Ben yaklaşık zaten iki haftadır düşüş analizi yapıyorum.